Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Ben şiir okuyabilir miyim ya?
Hayır, şiirleri ben okurum burada.
Müsaade et bugün de ben okuyayım Necati'ye.
Hadi oku. Hadi oku dinleyelim.
Bir dörtlük yazdım kendi kendime. Necati, Sana bir dörtlük yazdım.
Dinliyorum. Dinliyorum. Çok merak ediyorum.
Necati, saçların lüle lüle. Bugün cuma sana güle güle hayat.
<laughs>
Yani bazen böyle ilham geliyor.
Ama-
Ulaştı mı ne oldu?
Yani
Dörtlük olmadı bu, yanlış yazmışsın. Ben devamını getireyim.
Da geldi.
Son gülen iyi güler. Bugün de bence ben güzel güleceğim.
Ay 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 ay. Konuştu yine. Rüzgar'ın oğlu konuştu.
Korkuyorum. Bak o saçlarımı çok inceltiyor benim. Onu kullanma, ara makas kullanma. Benim saçlarımı çok inceltiyor.
Ombre de güzel duruyor canım benim.
Ama omrede duruyor da benim saçlarım benim saçlarım cılız duracak öyle.
Cılız durmayacak.
Onunla yapma. Güzel olmuyor diyorum.
Cılız durmayacak. Çok az yapıyorum Gülşah'cığım, rahat olur musun? Rica ediyorum.
Ya bak o
Gülşah ağlayacak mı bugün?
Ağladı az önce.
makas, o makas sesini duydukça kafamı kesiyorsun gibi hissediyorum.
Ağladı ama
Gülşah, Peru'yu getirdim bak. Zaten bir şey kalmayacak birazdan. Kalanı da yakar bu. Çünkü yakmadan uyuyamaz.
Ramazan, saçı yakacağım.
Ne yapacaksın?
Ne diyorsun saçımı yakacağım ya?
Yakacağım saçı. Ya
Hayır,
Allah sen Evrim
inanma inanma
yakacağını biliyorum.
niye böyle diyorsun?
inanma, rahat ol sen. Sen rahat ol ya. Bir yakayım da. Gerçi sen yakmıştın değil mi ilk geldiğin hafta?
Ya ben buraya kuaföre gelmişim.
O yakma işlerini sen daha iyi becerirsin Ramazan Bey.
Ya bir şey söyleyeceğim. O saç öyle kesilmez. Şu an bütün makas izleri duruyor saçta.
Ya. Ya.
Ver başını arkaya, ver başını arkaya, ver başını arkaya. Duyma, duyma, duyma.
Çiğdem Hanım.
efendim.
Evrim Hanım ne yapıyor Allah'ını seversen.
Kontrolüm altında, rahat ol, izliyorum ben. Buradan.
<laughs> Sağ ol, eyvallah canım ya.
Sen rahat ol Gülşah, hiç sıkıntı yapma.
O zaten onun işi, oradan beni izlemek.
O saç yanarsa beni ateşlere atın ya.
Ay bir yakayım da gör mü diyecek Evrim ya. Evrim iyi misin?
Onun işi izlemek ama canı gidiyor. Ne yapıyor bu diye.
Gülşah'cığım, askere ne zaman hayırlısıyla?
Ya dalga geçmesene, o kadar kısa oldu mu?
Olabilir yani.
Ya bana gülüyorlar, baksana nasıl yapıyorlar ya.
Hem kısaltı birazdan da yanarsa
Sen güçlü bir kızsın. Hani güçlü.
Ne gücü, bunun güçle alakası yok.
sıfıra vurursun artık.
Evet kesinlikle, al bak, al bak, al bak, al bak.
Benim bütün gücüm saçta.
Al al al, tut tut tut, hadi vakit gidiyor zaten, vakit sorunum var benim.
O makas izleri öyle mi duracak?
Necati boş yapma Necati.
Boş yapma derken?
Boş yapma, hadi işine bak, hadi hadi hadi.
Şu an saç mı kestin sen?
Yap renklendirmeni, yıka saçını güzelce, kesimini yap. Kuru kesim kim sen kimsin yani?
Su saçların yanacak, diplerine oraya sürüyor.
Yanmaz bence ya.
Diplerine değmiyor canım. En diplerine değmiyor canım.
Görüyorsun değil mi? Bak diğerlerinin modelleri ne kadar güzel moral veriyor. Sen anca ağla. Beni iyice yerle bir et.
Eğer bu saçı yetiştiremeyeyim Gülşah.
Şimdi de modele saç buldun.
Seni öpeceğim.
Saçı kötü yapacağını anladım. Modele suç buluyorsun.
Yere bakar mısın? Yere bak, yere bak, yere bak, yere bak.
Saçımı yoluyorsun ne olur ya.
Vallahi yolacağım. Bu işten böyle hayatım.
Saçımı yolmana gerek yok çekiştirerek.
Canım krepe nasıl yapılıyor Gülşah?
Dibe ittirerek yapıyorsun, saçımı çekerek değil.
Yanıyor, yanıyor.
Yangın çıktı.
Güven Bey. Hanımefendi yanıyor.
Bir şey yok, diplerine değdirmedim zaten, normal.
Bugün de saçı siz mi yakacaksınız yoksa?
Ne yapacağım?
Bugün de saçı siz mi yakacaksınız yoksa?
Yok, benim öyle yanacak gibi bir durum yok yani.
Kaşınıyor.
Göreceğiz.
Yanacak pozisyonda bir işlem yapmıyorum zaten.
Orayı nasıl yapıyorsun? O üstleri nasıl yapıyorsun? Oraları krepe ile yapmıyor musun?
Şu anda ne yapıyorum Gülşah?
Ama bak lütfen kızgınlığımı saçımdan çıkarma ne olur.
Ama bunu yapmak zorundayım.
Yavaş yavaş yapabilirsin.
Bunu yapmadan nasıl olacak?
Gerçekten acıyor bak.
Ama acımadan olmaz ki. Yani tamam anlıyorum seni, çok haklısın ama ne yapabilirim?
Ya ne olur.
Yani canını yakmadan yapabileceğim bir şey yok. Anladın mı?
Ya nasıl herkes kuaföre gittiği zaman millet dayak yemeye mi gidiyor? O zaman millet gitmez kuaförlere. Dayak yiyeceğim yine başım belaya girecek diye. Ya lütfen.
Sana kızmayacağım Gülşah. Sana hiç kızmıyorum.
Gülşah üzülme yani. Nasıl olsa kökü sende yani. Çıkar ne olacak? Yaksa bile sıfıra vurursun gider.
Umarım kök kalır.
Sen aldırış etme onlara diyorum sana.
Şey değil ki.
Sen hala gidiyorsun onları dinliyorsun.
Kız da haklı yani Çiğdemciğim. Saçı yaktığını gördü şimdi.
Haklı.
Ben olsam ben de gitmem.
Evet.
Sen olsan hiç biriniz gitmeyin.
Evet. Hiç kimse gitmez.
Korkar, korkması normal
Haklı.
Haklı yani, normal.
aslında.
Haklı.
Saçlarımı geri getiremezsin ki benim saçlarım olduktan sonra.
Ben sana eğer öyle bir şey olursa kaynak sponsorum benim canım.
Ben kaynak sevmiyorum ya. Düşünebiliyor musun beni kaynakla?
Süper olur. Sen her
Çok güzel olursun. Mikro yap.
Zaten
Özlem gibi.
Yani burada yani bu saçtan ben kaynağa kadar gitmek durumunda mı kalacağım yani?
Evet, örnek. Sen de yap bence, sana da gider.
Benim ihtiyacım yok hayatım.
Ya bir şey diyeceğim, sen hep kuaföre gittiğinde böyle ağlıyor musun?
Ben kuaföre gitmiyorum zaten. Ben profesyonellere karşı ve yaptırıyorum ve bir iki kez ve hala dilim yandığı için şu an iyice ürküyorum.
Ha o yüzden tamam.
Çünkü senin hem geçmişteki yaptıklarına bakarak hem çevremdeki insanların tepkilerine bakarak şu an rahat değilim.
Gören de diyecek ki saçı yakmışsın, saçı kel etmişsin.
Ter bastı beni burada.
Ama sen beni demoralize ediyorsun.
Ben niye doğal saçı seçiyorum, kuaförlere gitmiyorum acaba?
Haklısın, anladım ben seni. O yüzden değil mi?
Evet, aynaları toplayabiliriz artık.
Ben buraya mı geleceğim? Birazcık daha bak bu bölümlerde lütfen sakin ol. Buranın derisi ince ya.
Sen biraz bir sakinleş, ben de sakinleşeyim. Vaktimiz de var.
Var evet, saçlarımın vakti yok ama yani yanacak.
O zaman ne yapıyoruz? Sessiz oluyoruz.
Saçım yani canım yanınca bir yerimi kesilince bir lütfen bir Evrim, Evrim, Evrim.
Bak zaten krepeleri düzgün atamıyorum. Lütfen rica ediyorum sana. Mecbur yapmak zorundayım bu işlemi. Krepesiz olmaz.
Sakin bak, saçımı şöyle yolarak değil.
Yolmuyorum. Bırak.
Düzgün tut ya.
Bana işimi öğretiyor ya. Sanki ilk defa sombre yapıyor, dombre yapıyor.
Ya işimi öğretmiyorum canımı yakmamanı söylüyorum sabahtan beri.
Ama ben de diyorum ki bak krepe attığım için.
Acele olman beni ilgilendirmiyor.
Ağla ağla otur ağla. Dün ben aldım bugün de sen, hatta beraber ağlayalım. Ben de ağlayayım seninle beraber. Bırakalım saçı, saç da yansın.
Ya o modeli nasıl ağlatıyorsun? Gerçekten var ya, içim gidiyor şu an ya.
Ya sen bir gaz verip durma ya.
Gülşah.
Ya lütfen işine bak.
Valla ben konuşmama kararı oluyorum ve sustum. Eğer daha da üstüme gelirseniz bırakacağım. Saç bu şekilde çıksın oradan podyumdan. Hiç de umurumda değil. Böyle çık.
Ne oluyor? Ne için bu kadar üzüldün Gülşah?
Ya canımı yakıyor zaten korkuyorum.
Evrim kız herhalde yalan söylemez, canım yanıyor diyor.
Kötü de davranıyor.
Özge Hanım, Özge Hanım tamam canı yanıyor eyvallah. Çok hak veriyorum ama şimdi şunu yapmam için ne yapabilirim? Şöyle yapmam için.
Ya bak şu an nasıl tutuyorsan bak ben de şunu söylüyorum.
Hani bunun dışında ne yap?
Şu an tutuyorsun, güzel ittiriyorsun. İttirmene bir şey söylemiyorum. Bunu ittirirken buradan saçımı kökten çekmeni istemiyorum.
O kadar çok çekiyorsun ki diyor.
Çok çekiyorsun, diplerim acıyor.
Özge Hanım daha önce de yetiştirme, vakit olarak yetiştirme problemim oldu ya, o yüzden hani acele ediyorum, acele.
İttirmene bir şey söylemiyorum. Ben daha önce yaptırdım. Ama yani şimdi benim bu tepkimin o zaman...
Canı yanıyor, bir şey demiyorum buna.
Biraz daha hassasiyet gösterelim. Belki herkes çünkü farklı. Sonuçta aynı işlemler yapılıyor diğer modellere de. Onların canı çok yanmıyor olabilir. Hassas biri olduğun için sen daha çok
Hassas, evet,
Benim
yanıyor olabilir.
ince telli saçı.
saçlarım ince ve çekildiği zaman derim de ince, canım çok yanıyor.
İnce telli.
Tamam.
Ve gerçekten çekiyor.
Krepede sorun yok. Bu yukarıda şu çektiğin kısımda sorun var Evrim. Orayı çok çekmeden
İşte ben
Saçımı çekiyorsun, yoluyorsun yani.
krepeyi yapıyorsun.
yetiştirme stresi Özge Hanım gerçekten şimdi bugün de yetiştiremem, oturup ağlayacağım zaten şurada.
Hayır hayır, bugün kimse ağlamasın. Bugün ağlamaların hepsi mutluluktan olsun, hadi. Hadi lütfen.
Tamam bitti aşkım, bak çekiştirme işlemi bitti Gülşah'cığım, rahatlayabilirsin.
Başka yok mu krepe?
Yok bitti.
Yaşasın!
Oley.
Gülşah, bitti krepeler.
Şükür, çok şükür.
Çekiştirmeyecek saçını.
Ama yıkarken de birazcık Özge Hanım şey olacak.
<laughs>
Açacağız ya.
Tararken de olacak.
Sen de hassas davran canım.
Balyajı bir anlatın bakalım ya. Bir de ben 2-3 haftadır bunun tartışması hep vardı. Benim merak ettiğim bir şey var.
Bir kere şunu söyleyeceğim. Balyajı sen bilirsin çünkü demodesin. Hala şey yapıyorum. Şu an trend olan ombre ve sombre, baby light, face light, highlight bunları bilmeyebilirsin ama anlatabilirim istersen. Baby light bir saçın kendi tonundan 2-3 ton kadar açık, güneşten açılmış gibi önlerine, şakak bölgelerine renk verecek ve bir hanımefendinin makyaj ihtiyacını karşılayacak günlük hayatta renklerdir.
Eskiden gölgeydi o. Hı hı. Tamam.
Ombre ise bir saçın kendi tonundan 6-7 ton kadar açık, daha çok sarıya doğru giden tonlardır. Sombre ise 5-6 ton kadar açık, daha çok koyu tonlar. Ombre'den 2-3 ton daha koyu tonlardır.
Peki gölge nedir? Gölge ne peki?
Gölge ile baby light aynı şeydir.
Aynı şeydir. Hah.
Aralarda ışıltı.
Aralarda ışıltı.
Aynen öyle.
İsmini mi değiştirdiniz?
İsmini değiştirmedik.
Ha?
İsmini sen yetişemediğin için moda değiştirdi ismini. Ama sen geride kaldığın için modaya yetişemiyorsun. Bence artık şu demodelikten çık artık. Bu isimlere bir ayak uydur.
Hı.
Gülşah gerilme. Şu an hatalı olduğunu düşündüğümüz hiçbir şey yapmıyor, bilgin olsun.
Teşekkür ederim Özge Hanım.
Sonuçta unutma ki bir bekleme süresi var açılması için.
Evet.
O yüzden bekliyorsun şu an. Diğer modellerin beklediği gibi.
Özge Hanım.
Saçın bekleme süreci kullandığı volüme göre değişir. Kaç volüm kullandı acaba doğal 8 bazında bir saça?
Kaç bölüm kullandı? Hemen söylüyorum.
30 volüm.
Yok, ben Evrim Hanım'a sordum zaten.
Hiçbir fikrim yok. Kaç bölüm kullandı?
30 volüm. 30 volüm.
Doğal bir saça 30 volüm mü kullandın?
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ne yapacaktım? 40, 50, 10.
Ha sen de yangına körükle git, olur mu?
Git aynen Özge Hanım lütfen teşekkür ederim.
Hayır, o saçı üflesen açılır zaten o saç.
Çok sağ olun. Kadın dayanışması.
E tamam işte bakıyor kız da. Aa yok, bugün sakinleştirme günümdeyim. Tamam, daha fazla tartışmayın.
Ya bak korkutuyor beni.
Bak kontrol ediyorum, kontrol ediyorum.
Bak Necati Bey de beni.
Kurban olayım ya. Vallahi bırakacağım ya.
Ben buradayım, her şey kontrolüm altında Gülşah.
Yani görüyorsunuz değil mi? İzleyicilere söylüyorum buradan.
Oraya elin geri dönüşü yok Necati.
Gerçekten burada yarışmak çok zor. Hem bu modelle mücadele etmek hem saçı yetiştirmeye çalışmak ki öyle bir sorunum var zaten. Bir de arkadaşlarla laf yetiştirmek.
Açıldığını hissettiğin an hemen yıka bari.
Hakikaten kolay bir şey değil yani. O dışarıdan izleyenlere söylüyorum. Öyle yapamadın edemedin yaktın diyorlar ya.
Ya bak saçımı altlara açmaya başla lütfen.
Kolay değil.
Ben olsam anlatırım bence durumu.
Lütfen. Lütfen. Yani saçım buradan yanık gitmek istemiyorum.
Gel. Açıyorum. Gel. Rahatladım gel.
Hadi açılıyor.
Açılmış. Hadi bakalım. Gel bakalım. Buyur efendim gel. Heh. Ah. Ay. <laughs> Şampuan düştü.
Saçın bal kabağı gibi duruyor.
Kadının her şeyi olay ayol.
Necati bak gerçekten Necati çok...
Her şeyi olay. Bir şampuan düştü, burada kıyamet koptu gene.
O lüle lüle saçlarını koparırım ha.
Necati de her fırsatta Gülşah'a laf atıyor.
Gerçekten çok şey yapıyor, saygısızlık ediyor bence. Sadece Gülşah'a atarak değil, diğer arkadaşlarına da çok saygısızlık.
Dün de Güven'e ben hiç tasvip etmedim yani.
Etmedim.
Hiç hoşlanmadım o yaptığı hareketten. Ama Güven efendi bir adam.
Evet.
Yani.
Süperiz, süperiz. Süperiz.
Bir şey söyleyeceğim. Korkulu rüyada gibi bakıyor.
Bak Necmettin vallahi git.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
Uçarım bak sana, git şuraya ya. Git ya.
Ya ne yaptığını merak, gerçekten bak ne yaptığını merak.
Git.
Evrim maşan nerede senin?
Maşası bugün yok. Neyse ki.
Bari maşayı ısıt Evrim.
Ay stüdyoyu yıkacak.
<laughs> Dağıl onu geldim ben.
Evrim Hanım duymuyor beni.
Transa girdi.
Transa girer tabii. Makyajı ne yapacaksın?
Ay ben mi yapacağım makyajı? Ay inşallah. Olur. Kırmızı ruj dünkü gibi.
Ay kırmızı yapılacak biliyorsun bugün.
Ama ben şunu anladım ki bir de şöyle bir şey var. Şimdi makyaj en kolayı zaten. Yani ilk yarışmaya geleceğimiz zaman da dedim ki ben makyajda kendimi çok gösteremem. Zoru seçeyim, o yüzden saçı seçtim.
Nasıldı makyaj?
Saçta çok kendimi gösteremedim evet ama ben makyajımı çok beğendim. Ama makyaj zaten kolay bir şey. Çünkü yapılacak şeyler bellidir. Fondöteni sürersin, pudrasını, highlighter'ını, göz kalemini.
Makyajı basitleştirmene karşı çıkıyorum. Makyaj o kadar basit değil.
Hayır öyle değil. Ben makyajda iyi değilim ama saçta çok iyiyim demişti bize. Ben de hatta şey demiştim. Evrim ben ikisinde de çok iyiyim. Sen hangisinde iyiysen onu tercih et. Benim için hiç sorun değil. Ben ikisini de yaparım demiştim. O ben saçta çok iyiyim demişti. Gördük.
Modeli üzmeye gerek yok, ağlatmaya gerek yok.
Zaten sizin modeliniz hiçbir zaman üzülmeyecek ki. Her şeyi beğeniyor.
Bence kendini görmeden yorum yapma. Beni görmeden de yorum yapma. Daha hiçbir şey belli değil şu an.
Hayatım seni 4 gündür görüyorum zaten. Kafan o kadar büyük oluyor ki görmemek elde değil. Gölge düşürüyorsun bir de.
Ben beğendim. Ona göre de puanımı verdim. Bugünü daha görmedik. O yüzden bugün için yorum yapma.
İşte ben buna şaşırıyorum. Ben bu tarza şaşırıyorum, anlıyor musun?
Ben de sana şaşırıyorum yani.
Bir de stilistim diye ortada dolaşıyorsun ya, beni benden alıyorsun. <laughs> Mikro kaynak sonuçta, kendi saçların değil. Kötü olsa çıkarıp atarsın. <laughs>
Sen sürekli prensesim prensesim. Güven Bey sürekli böyle hitap ediyor. Necati desen işte sana eşlik ediyor falan. Sen biraz fazla <laughs> havalardasın ama.
Gittiğim her yerde böyleyim ya. Gittiğim her yerde böyleyim. Bu ilk karşılaştığım tepkiler değil yani.
Bence biraz ayakların yere basmalı.
Ben gittiğim yerlere ambulans götürüyorum. Çünkü gittiğimde kaç kişi bayılıyor, tansiyon düşmeleri, ay efendim.
Ya. Aa.
Ambulans mı?
Aman aman aman.
Niye?
Çünkü gidiyorum ya, içeri giriyorum. Orada 5-10 kişi bayılmış. Şurada tansiyon düşmeleri, şeker getirin, ay fenalaştım.
Hiç böyle şeyler yaşamadık ya.
Birinin gözü atıyor. Kadınların genelde gözü atıyor böyle. Ay diyorlar.
Güven niye öyle üflüyorsun?
<laughs> Üflüyor mu öpücük mü atıyor anlamadım.
Üflüyor, ben anlamadım, orada bir yakın.
Yandı mı saçı?
Komşu komşu kremin var mı?
Gel sana bir iyilik yapayım. Sana özel bakım kremimden kullanayım.
Ay canımsın. Gel öpeceğim seni.
Ama
Kardeşim.
bu Gülşah için ama.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam çok sağ ol.
Bak, bunu bulamazsın her yerde.
Neymiş bu, bakayım buna bir. Bu şey yumuşatıyor değil mi saçı? Ay jest yaptı bak senden dolayı bana.
Teşekkür ederim Necati Bey.
Rica ederim. Evet.
Şimdi bu şeyini hazırlıyorum, cilanı, tamam mı canım? Hatta tarağı vereyim, sen bu arada tara saçını. Gülşah.
Bu ne? Bir saniye, bir saniye. Bu ne?
Saç.
Yani bu benim kendim hatalı yaptığım zamankinden daha, daha, daha açık.
Al. Al. Saçı tara, ben boyanı hazırlayacağım. Hadi bakalım.
Ay şaka gibi.
Saçını tara Gülşah, hadi bebeğim hadi.
Elime karar verdin gittin ya.
Cilanı hazırlıyorum. Cilanı saçına cila yapacağım ya, onu hazırlıyorum. Böyle kalmayacak.
Ha tüy dikeceksin bir de, tamam yaptın bir de tamam anladım.
Tara tara. Hadi saçını tara, vakit geçiyor. Bak vallahi bırakacağım ya.
Yaptın ve
Ben seni böyle göndereyim mi, ister misin?
bunu ne kadar düzeltebilirsin ki? Ben sana dedim ki üstleri açma. Bak üstler yanmış bile.
Ay bana var afakanlar geliyor. Vallahi ciddi söylüyorum, afakanlar geliyor bana.
Bir dipteki şeylere bakar mısın? Bak bak diplere bak. Ya bak beni hiçbir kuaför saçım bu kadar açmadı. Ve sen şu an en beterini yaptın bana.
Gülşah saçını tarar mısın? Yoksa böyle çıkacaksın, söyleyeyim.
Korkuyorum elimde tarakta kalacaksın ya.
Söyleyeyim ben sana. Saçını tarar mısın?
Allah'ını seversen neyini tarayayım bu saçın?
Vallahi ben artık hiçbir şey diyemiyorum.
Gülşah bence sen yap yani. Saçını daha iyi yapardın boyasaydın. Saçını tara diyor sana kuaförün.
Diyorum ya ben bu kadar açmadığım halde korktuğum başıma geldi yani.
Gülşah, o neden oldu biliyor musun? Saçını 30 volümle girdi çünkü.
Bakalım bunu ne kadar düzelteceksin?
Gülşah boşuna trip yapıyorsun.
Boşuna trip yapmıyorum.
Ya niye bağırıyorsun?
Ya şu saçıma bak.
Ne var saçında? Saçında ne var ya, ne var? Koptu mu, yandı mı?
Ya sen hem suçlu hem güçlü tribine giremezsin. Bunu toparlayamazsın biliyorum. Doğallıktan yana hiçbir şeyim yok yani. Şuraya bak. Ben sana dedim lütfen bak lütfen dedim ki benim saçım.
Ne var saçında? Tamam, ne var, ne var saçında?